Değerli izleyenler, hafta sonu ana haber bültenimize devam ediyoruz ve stüdyoda şu an çok kıymetli bir hocamız var. Hocamız diyorum aslında. Çünkü her konuya hakim ve özellikle kitabıyla geldi. Hemen tanıtıyorum. Uzman psikolog, psikoterapist ve yeme bozuklukları danışmanı, aynı zamanda Oturduğunuz Yerden Zayıflamak İster Misiniz kitabının yazarı Sayın Yelda Başaran.
Merhaba, ne güzel anlattın beni.
Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar, hoş bulduk. Size kitabımla geldim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle,
Çok zahmet ettiniz. Zaten kitabı da konuşacağız efendim.
evet, açalım mı kitabı?
Evet efendim, isterseniz göstererek biraz anlatın kitapta ne var efendim, neler okuyacaklar.
Tamam, ön, tamam. Öncelikle tüm e, izleyenlerimize iyi akşamlar diliyorum.
Buyurun.
Efendim, beni programımıza davet ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Her daim, her daim kanalımız emrinizde.
Haber denilince akla geliyorsunuz efendim hemen. Şimdi e, bu hanımefendinin diyorsunuz ki bu e, yayında acaba ne işi var? E, biliyorsunuz ki zayıflamak herkesin derdi. Ben de uzman bir psikolog olarak ve yeme bozuklukları danışmanı olarak bir kitap çıkardım efendim. E, kitabımızı size şöyle armağan ederken kitabın içinden görmüş olduğunuz gibi bir motivasyon reçetesi evet, çıkıyor. Sonra bir mezura testi çıkıyor. Neden acaba bunlar çıkıyor sevgili?
Peki efendim, e, şimdi okuyucumuz diyecek ki bunların içinde bunlar neden var?
Ben şöyle vereyim.
Bir anlatır mısınız?
Evet.
Niçin bunları koydunuz?
Şimdi şöyle, ben bir diyetisyen değilim. Hepimizin derdi zayıflamak ama hepimizin de bir uzmanlık alanı var biliyorsunuz evet. ki. Ben bir psikolog olduğum için ve yeme bozuklukları danışmanı olduğum için işin aslında en önemli temel kısmı olan psikolojiden bahsediyorum. Diyorlar ki Yelda hocam diyorlar, oturduğumuz yerde nasıl bir sandalye oturuyoruz acaba, zayıflıyoruz. Ben de diyorum ki oturduğumuz yerde sıkıntıya giriyoruz. Bu düşüncelerimiz bizleri bayağı bir strese sokuyor ve bu stres de kortizol hormonu salgılatıyor. İşte sizler nasıl motive olacaksınız, ben bunu anlatıyorum diyorum. Yani bir sandalye oturdum hadi zayıflayalım diye bir şey yok. Aslında işin en önemli kısmı olan motivasyondan bahsediyorum. Neden? Ben de böyle bir televizyon programı hazırlayıp sunuyordum. Belki bilirsin, Sağlıklı Yaşam programı.
Biliyoruz evet efendim.
Bir gün Kayseri'den Ali Osman amca aradı. Dedi ki kızım dedi, sabah sabah güzel program sunuyorsun, gülen yüzün solmasın. İki tane doktor arkadaşını almışsın programına dedi. Bir şeyler anlatıyorlar. Doktor dilinden anlamıyoruz. Ben dedi Kayseri'de yaşıyorum. Burada dedi yürüyüşe gidecek yer yok. Memnune teyzenle ikimiz seni izliyoruz. Hanım kızım dedi, diyetisyenimiz dedi somon balığından bahsediyor. Biz de hamsi yiyebiliyoruz. Orta gelirli insanlarız ve canımız sıkıldıkça buzdolabına gidiyoruz. Elimiz sürekli bir şeyler istiyor, yemek istiyor. Yani bu işin dedi acaba psikolojik kısmında neler yapmak gerekiyor? Dedim Ali Osman amca sen dur, çok güzel bir motivasyon ateşi oldun dedim. Ben bu kitabı yazıyorum dedim.
Harikulade.
Daha sonra da İstanbul Cerrahpaşa Fakültesi'nde yeme bozuklukları ve depresyon arasındaki ilişkiyi incelemiştim.
Oradaki bilgilerle, buradaki bilgilerle, yaşanmışlıklarla da bu kitabı Artemis Yayınları'ndan yirmi dört Mayıs'ta çıkardık. Kitabımız ikinci baskıya giriyor. Bu arada geçtiğimiz günlerde e, Uluslararası Başarı Hikayeleri ödül törenlerinde de efendim Arapçaya çevrildiği için yılın en iyi sağlıklı ve kaliteli yaşam kitabı seçildi. Benim için çok çok gurur vericiydi gerçekten.
Biz de çok mutlu olduk. Tek Rumeli T V olarak tebrik ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar olsun her daim.
İlk ki katıldığım programda sizin programınız oldu ödülden sonra.
Çok mutlu olduk.
Ee, teşekkür ederim. Ödüllü bir kitap. Ee, hani bunu böyle işte aman ödül aldık şey aldık gibi değil, algılanmasını da istemem. Ee, ama Arapçaya çevrilmesi gerçekten çok çok mutlu etti bizleri. Umarım birçok dillere de çevrilir ve çok daha geniş kitlelere yayılır.
Efendim, neden oturduğumuz yerden nasıl zayıflarız?
Ya bunu bana herkes soruyor.
Evet.
Şimdi şu var, az önce de değindiğim gibi psikoloji çok önemli sevgili Yusuf'cum.
Evet. Evet.
Baktığımız zaman mesela şu an ayaktayız. Ben seni tebrik ediyorum.
Doğru. Doğru.
Ya bir programa gittiğimde aman yani ilk kez ayaktayım. Hastanede, postanede her yerde oturuyoruz. Ve oturdukça kuruyoruz. Hatta oturmak için yarışlar bile yapılıyor biliyorsunuz ki. E, oturmaya gelsene gibi cümleler var. Bizler Türk halkı olarak rahat ettiğimiz için oturmayı seviyoruz. Tabii ki oturarak beş saniye içerisinde ya da bir gün içerisinde zayıflamayacağız. Ben şunu kastediyorum. Diyorum ki eğer ki sizler oturduğunuz yerde kilo alabiliyorsanız, yiyorsanız, içiyorsanız ben sizlere diyorum işin psikolojik kısmından bahsedeceğim ve garantisini sunuyorum diyorum. Kitap garanti belgeli sevgili Yusuf'cuğum.
Aa, ne güzel efendim.
Evet. Yani şöyle garanti şartları var.
İzleyicimiz de görsün. Evet.
E, kitabın sonunda diyor ki bu garanti şartlarında eğer ki bu yazılanları hayat tarzı haline getirir, uygularsan zayıflıyorsun.
Kitabın sonunda.
Ama eğer ki sen okuduğun halde bilgileri hayat tarzı haline getiremezsen ne yazık ki umudu başka bir televizyon programı ve kitapta arayabilirsin diyorum. O yüzden okumak için okumamak gerekiyor. E, buradan almış olduğumuz bilgileri hayatımızda e, yer edinmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve açılır açılmaz bir mezura görüyorsunuz. Bana diyorlar ki bu kitap neden oluşuyor?
Evet.
Beş bölümden oluşuyor. Size öncelikle mezura testi karşılıyor. Şimdi diyorlar ki hocam kilolu muyum, değil miyim? Zayıf mıyım, şişman mıyım? Ben bunu nasıl anlayacağım diyorlar. O yüzden kitapta bir mezura testi var. Şöyle gördüğün gibi.
Evet.
Seni ölçsek mi acaba gelmişken?
Ee, olur ama e, isterseniz <laughs> yayın akışından, evet.
Ölçmeyelim mi? Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Kadınlarda seksen sekizin, erkeklerde de doksan dördün yüz birin üzerine geçtiği zaman evet birazcık kilo vermeniz gerekiyor diyor. Mesela kameraman arkadaşım hiç ölçmeye gerek yok.
Evet, evet.
Bir yüz otuz gibi bir şey vardır herhalde değil mi oralarda?
doksan doksan beş arası.
doksan, o zaman sana bu kitabı armağan ediyorum. Burada kalsın. Hanımefendiler seksen sekiz, erkeklerde de doksan dördün üzerine geçince birazcık dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyoruz. Ama şu var, eğer ki bizler kilo almayı başarabiliyorsak kilo vermeyi de başarabiliriz. Bu kadar fazla kafaya takmamak gerekiyor. Çünkü kafaya taktığımız zaman, strese girdiğimiz zaman kortizol hormonu salgılıyoruz. Bu da direkt göbek yapıyor. Şimdi mesela benim annem karşımda.
Benim anneciğim her pazartesi günü bir e, tartı sendromu yaşar, bir diyete girer. Çarşamba günü o diyet nedense bozulur. İşte kitapta bunu anlatıyor. Diyor ki sen bir diyete başladıysan burada öncelikle kararlı olmalısın diyor. Bir motivasyon reçetesi sizi karşı. Bu programa gelmişken anlatayım. Yani kitabı herkes alamayabilir.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun, buyurun.
Neden anneciğime örnek verdim? Çünkü çevremdeki kişilerin de neler yapıp yapmadığına ben baktım sevgili Yusuf'cum. E, şöyle söylüyorlar, Yelda Hanım pazartesi sendromu yaşıyoruz. Mesela yarın pazartesi, ben neler yapılacağımdan...
Hafta sonları yiyip yiyip pazartesi nasıl zayıflarız?
Aslında şöyle, pazartesi sendromunun sebebi pazartesi, şey pazar akşamı, cumartesi iki gün böyle bir rahatız ya.
Evet.
Ben diyorum ki pazartesi hiçbir şeye başlamayın, salı günü başlayın diyorum. Bak ne kadar güzel taktik. Kitapta da bunu anlatıyorum. Peki diyorlar o kadar yazdın, televizyon programlarına çıkıyorsun, ne olur kısacık bilgiler ver diyorlar. Gelmişken hemen anlatıyorum.
Buyurun.
Nasıl motive olacağız? Birincisi hayatta ne yaparsak yapalım, ister hastalıkta, ister sağlıkta, ister aşkta amaç belirleyeceğiz. Ama bu amacımız şöyle olmaması gerekiyor sevgili Yusuf. Yani yarın beş kilo vereyim, işte hemen iki saatte şu, öyle bir şey yok. Amacınız ulaşılabilir olmalı. Hedefiniz ulaşılabilir olduktan sonra da inancınızı lütfen kaybetmeyin. Yani işte ben bugün diyete başladım ya da yeni bir işe başladım, aman yarın ne olacak? Hayır değil. İnanmaya devam ediyoruz. E, hayal gücümüzden de yararlanmamız gerekiyor. İşte yazın şezlongun üzerinde şöyle bir görüntüm olacak, işte ben bu idealimi gerçekleştireceğim şeklinde kararlı olmamız gerekiyor. İstikrar her şeydir. Bir de yazın. Yediklerinizi yazın, içtiklerinizi yazın, hayallerinizi yazın. Gerçekten yazmak, ideallere ulaşmakta sadakat tekniği olduğu için öneriyorum. Ve gülmeyi ihmal etmeyin. Ben e, bunu e, şu an e, Hürriyet'te e, Kelebek Ekinde Yelda Başaran'ın İyi Yaşam Sanatı yazıyorum.
Muhakkak, muhakkak.
Salı günleri. Bu hafta da terazi diyetinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz hafta gülmek hayatın şekeridir diye bir başlık attım. Bu benim sözüm değil, Alman atasözü. Hayatta gülmeyi ihmal etmemek gerekiyor.
Tabii ki.
Yani başımıza her ne gelirse gelsin, hastalıkta ya da sağlıkta, diyet yaparken de gülmeyi ihmal etmeyin. Çünkü siz güldüğünüz zaman otomatik olarak beyin diyor ki ben mutluyum. Bu sinyali kendinize verin lütfen. Ve müzik dinleyin. Mesela diyettesiniz ya da egzersiz yapacaksınız. Sizi böyle harekete geçirecek müzikler dinleyin. Ve yarın değil ne olur şimdi başlayın. Yani benim anneciğim gibi pazartesi başlayıp çarşamba günleri diyetlerinizi bozmayın. Değil mi sevgili anneciğim? Bugün de burada çok uğraşırım ben kendisiyle. Çünkü küçüklüğümden beri bir tartı sesiyle ben uyanıyorum. Bu tartı sendromuna da artık son vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Beni bırakırsan hep anlatırım.
Evet. Efendim bir de burada bir saat var. Bu saat ne işe yarıyor?
Şimdi aslında şöyle bir şey. Ben geçtiğimiz günlerde e, ulus, uluslararası başarı hikayeleri bu ödülü aldım.
Zilli bir saat. Evet.
Bu ödülü alırken de bu saatle çıktım. Şimdi bana dediler ki neden bu saatte çıkıyorsun? Hayatta zaman çok önemli bir kavram biliyorsunuz.
Ödül gecelerine gittiğimiz zaman empati yaptım ben. Ya insanlar çok konuşuyorlar. Hani bir de konuşurken konuya da hakim olabilmek de gerekiyor değil mi? Ben de hale jale bütün mahalleye e, teşekkür edip de kimsenin canını sıkmasını istemedim. Sevgili Deniz Akkaya sunuyordu. Kendisine bu saati verdim, kronometre tutturdum. Artık ödül törenlerinde Oscar'da bile kırk beş saniye konuşuluyor. Ben de kitabın aynen burada e, başlangıç hikayesinden bahsettim. Herkese teşekkürlerimi sundum ve kırk beş saniyede e, ben ödül törenindeki konuşmamı yaptım. Birazcık da sosyal bir mesaj vermek istedim. Çünkü Farabi'ye sormuşlar. Demişler ki lafı uzatana nasıl karşılık vermek gerekiyor demişler. Hoca demiş ki uzun konuşanı kısa dinlemek gerekiyor demişler. O yüzden ben de böyle bir şey yaptım ama bu yirmi dakika nedir diye soracaksın değil mi şimdi?
Hmm, doğru. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu kırk beş saniyede biz konuştuk ama kitapta bir yirmi dakika bölümüm var benim. Ben diyorum ki yirmi dakika hayatımızda çok önemli. Adapte olabilmek için bir takım şeyleri.
Evet.
Buraya da gelmişken o zaman şunu söyleyeyim. Kitaptan bazı bölümler vereyim ben pratik olarak.
Buyurun. Buyurun, tabii ki.
İşte saat getirdim. Burada bir terazi var.
Küçük bir terazimiz, evet.
Bu ne işe yarıyor mesela? Bakın görüyorsunuz.
Neyin dengesini sağlayacağız burada?
Şimdi o kadar konudan konuya geçtik ki sevgili Yusuf ben ne anlatacağımı şaşırdım. Bak bir elimde saat, beni anlattırırsan ben eski bir sunucu olarak da çok özledim zaten ekranlarda onu.
Evet, evet. <laughs> Evet, evet.
Bak anlatırım.
Buyurun.
Şimdi terazi diyeti diye bir benim diyetim var. Bu haftada salı günü Yelda Başaran'la İyi Yaşam Sanatı'nda Kelebek'te bunu Hürriyet Kelebek'te göreceksiniz.
Hürriyet Kelebek'te.
Ama hemen size kitaptan bir bölüm olarak ben de göstermek istiyorum terazi diyetini.
Buyurun. Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi efendim, kitabın böyle bir bölümü var. Terazi diyeti diyor. Bu hafta Hürriyet Kelebek Salı günü alırsak anlatıyorum. Ama burada gelmişken de önce senden. Bak her şeyin ilki sende bu programda, harika.
Evet, evet.
Terazi diyeti ne demek hocam diyorlar. Ben diyorum ki niyet, e, diyet işi niyet işidir diyorum. Gözünün önünde diyorum yemek yerken bir terazi canlandıracaksın. Bugün terazimiz yoruldu herhalde, gitti. Bak şimdi. Terazinin diyorum sol tarafı, sol kefesi senin vicdanının sesi olacak diyorum şurası. Sağ tarafı da senin ideallerin ve gün içerisinde ne kadar egzersiz yaptığın, ne kadar hareketli olduğunun mesajları verilecek. Yemek yerken bir çikolatanın yanına gittiğinde, bir e, ekmeğin ya da böyle hamur işi tatlının yanına gittiğinde, eğer ki vicdanının sesi sol taraf ağır basarsa, değil mi kameraman arkadaşım senin pek basmıyor gibi böyle böyle yapıyor. Sen dengeli beslenir, iyi yer içer, kilo almazsın. Sağ tarafı ağır basmazsa ne olur?
Kameraman arkadaşım gibi o göbek maşallah olur değil mi? Yani şunu demek istiyorum. Hayatta ne yaparsak yapalım denge mutluluğun ve huzurun anahtarıdır. Siz e, beslenirken gözünüzün önüne bir çikolata şekerler geldiğinde deyin ki şu terazinin sol kefesi, vicdanımın sesi, ne dinlemeliyim, yemeyeceğim ya da birazcık yiyeceğim derseniz olur. Peki ne kadar yiyeceğiz, içeceğiz? Bundan da bahsedeyim mi?
Ne kadar efendim? Tabii ki buyurun.
Şimdi bana diyorlar ki hocam diyorlar yeme bozukluğu terapistisiniz.
Merak ediyorlar.
Biz ne kadar yiyeceğiz diyorlar. Yumruğunu sıkar mısın sevgili Yusuf?
Evet.
Stüdyoda herkes yumruk sıkıyor, evet.
Evet.
Ve bunu böyle midene doğru götürebilir misin lütfen? Midene şöyle koy bakalım. Bak koy, böyle koy.
Evet, koydum.
Hmm. Şöyle bir çekelim.
Evet.
Şimdi bizim hep ekran başında sizler de sıkın, sıktınız diye düşünüyorum. Hepimizin midesi yumruk büyüklüğünde.
Evet.
Şimdi ben, hissettin.
Hissettim şu an. Evet.
Ben şimdi bu yumruk büyüklüğümde yemek yemeliyim. Ama ben iki yumruk büyüklüğünde yersem bak zaten gözüküyor böyle midem benim genişleyecek. Benim midem bu kadarcıkken bu kadar olacak ve daha çok yemek isteyeceğim. O yüzden sizler gözünüzde kestiremediniz işte orada antrikotlar, şunlar bunlar değil mi?
Evet.
Tam da yemek saati, afiyet olsun. Eğer ki ne kadar yiyeceğim diye düşünüyorsanız hemen şöyle bir gözünüzün önüne midenizi getirin. Yumruğu şöyle koyun, bu kadar yiyeceğim deyin. O zaman çok fazla kaçırmazsınız. Baktınız kaçırıyorsunuz, ne yapacaksınız? yirmi dakikada doyarsınız bir kere. Oturarak yemek yiyin. Çünkü insan oturmadan yemek ayakta yerse ne kadar yediğini anlamaz. Baktınız hiçbir şey olmuyorsa gidin dişlerinizi fırçalayın. O zaman da beyne tokluk sinyali giriyor. Birazcık daha dengeli beslenmiş olursunuz. Hiçbir şey yapamıyorsanız gidin bir ılık duş alın, uyuyun. Ertesi sabah da dümdüz mideyle uyanın.
Efendim, aynı zamanda ödülünüzü aldınız. O gece neler yaşadınız? Bunu biraz isterseniz izleyeceğimize anlatalım.
Vallahi şöyle bir şey... E...
Çok da güzel bir ödül. Kristal değil mi efendim?
Çok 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 güzel gerçekten.
Evet.
Ee, kesinlikle bu benim ilk ödülüm.
Size yakıştı aynı zamanda.
Ee, çok çok mutlu oldum. Gerçekten ödüller kişileri motive eder. Uluslararası başarı hikayesi olmasının yanı sıra şimdi benim soyadım Başaran olduğu için başarmanın e, ifadesi olan bir ödül olduğu için benim için çok çok ayrı.
Maşallah.
E, bu ödül töreninde ne oldu? Ben böyle elimi de şeyle gittim. Saatte gittim, az konuşacağım ben dedim.
Saatinizde.
Ödül törenlerinde artık Oscar'da bile kırk beş saniye konuşuluyor dedim. Ve kronometreli konuşan bir yazar oldum. Zaten basında da öyle bir yansımaları oldu bunun.
Evet.
Çok güzeldi, keyifliydi, eğlenceliydi. Bizi layık gören herkese teşekkür ediyoruz. Tabii kitabın da Arapçaya çevrilecek olması da bu ödülün de temelini oluşturdu.
Peki efendim, e, Hürriyet Kelebek'te yazıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Onu biraz anlatın. Hangi günler yazıyorsunuz, neler yazıyorsunuz?
Ay bayağı reklam yapıyorum ben. İyi ki gelmişim programa.
Evet.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Okuyucular sizi merak edenler takip eder.
Siz beni okudunuz mu? Okuyun. <laughs> <laughs> Şimdi şöyle, Yelda Başaran İyi Yaşam Sanatı. E, Kelebek'te, e, efendim Hürriyet'in Kelebek Eki'nde her salı günleri görmüş olduğunuz gibi böyle bir sağlıklı yaşam köşemiz var. y basaran et hürriyet nokta com nokta tr'den bana ulaşabiliyorsunuz.
Ulaşabilirler.
Ben burada sağlıklı yaşamla alakalı hem kitabımdan bölümlerle hem de bana gelen mesajlar doğrultusunda bir köşe yazmaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Haftada bir gün, henüz çok çok yeni ama çok heyecanlı.
Hangi günler?
Salı günleri.
Çok güzel. Biz salı günü alıp Hürriyet Kelebeği okuyacağız.
Okuyun, evet.
Bakalım Yelda Hanım bize neler yazmış.
Bu hafta ilk kez sende açıklıyorum. Terazi diyetinden bahsedeceğim.
Evet.
Genelde kimseye de bahsetmem sevgili Yusuf.
Çok güzel. Çok güzel. Evet, evet, evet.
Bak görüyor musun? Ee, bu terazi diyetinden bahsediyorum. Bakalım neler anlatıyorum orada da okuyacağız inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ana haber bültenimize geldiniz.
Bitti mi?
Anlatmak istediğiniz varsa buyurun devam edelim.
Vallahi şöyle, ben ana haber bültenin demeyeyim, evinize mi konuk oldum?
Biz dinleriz sizi. Evet.
Gerçekten çok çok tatlısınız.
Buyurun.
Tüm ekibinize teşekkür ediyoruz. Bizi izleyenlere de e, buradan iyi akşamlar diliyorum. E, umarım her şey herkesin gönlünce olur. Yalnız benim e, mesajım şöyle bir mesajımız var bizim kitabımızda.
Buyurun. Buyurun efendim.
Vücudu güzelleştiren zihindir diyorum ben. Hayatta ne yaparsak yapalım, hayatta çevremizdeki insanlar ne kadar olumsuz, pesimist olursa olsun siz düşüncelerinizi sabit tutmayın efendim. Esnek olun. Vücudu da güzelleştiren, hayatı da güzelleştiren bakış açınızdır. Ve her ne yaparsanız yapın, ister diyete başlayın, ister bir işe başlayın, amacınızı gerçekleştirirken ne kadar küçük adımlar atarsanız atın, ah olmuyor demeyin. Çünkü durmadığınız sürece ne kadar yavaş gittiğiniz önemli değil. Kararlılık elimizdeki en büyük anahtardır diyorum. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Pazartesi sendromuna da lütfen girmeyin.
Az yiyelim.
Dengeli yiyelim. Gözümüzde teraziyi canlandıralım. Olur mu? Kameraman arkadaşım da olur dedi.
Evet.
Evet, istersek her şey olur. Bu güzel programa davet ettiğin için teşekkür ediyorum.
İlerleyen haftalarda devam edeceğiz efendim.
Tekrar geleyim ben. Geleyim ben, doyamadım.
Evet.
Vallahi.
İzleyicilerimiz çünkü sizin etkin bilgilerinizden faydalanacaktır.
Estağfurullah. Tamam. Yine geliyoruz o zaman.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Değerli izleyenler, güzel ünlü konuğumuz Yelda Başaran'la inanılmaz teknikleri dinlediniz. Şimdi ana haber bültenimizin sonuna geldik. Reklamların hemen ardından Rumeli Haber Bülteni ile tekrar karşınızda olacağız.